yedi yirmi beş Aralık'ın avukatıyım Sayın Metiner. Siz beni bir yere iliştiremezsiniz. Ben sizin nerelere iliştiğinizi, iliştikten sonra nasıl övgüler dizdiğinizi, ben bu kavgayı verirken, ben bu mücadeleyi verirken siz bunları övüyordunuz.
Siz iyi, İYİ Parti olarak C H P'nin yanında değil misiniz? Ben sizi suçlamadım ki, siz niye rahatsızlık duyuyorsunuz Uğur Poyraz?
Siz bunları övüyordunuz Sayın Metiner. Sizin haddiniz de değil, hududunuz da değil. Dün bunlarla beraber gezip, dün bunlarla beraber işbirliği yapanların bugün kimseye tek bir kelam etme hakkı yok.
Ya geç, geç. Uğur Poyraz bak, ben sizi ve partinizi eleştirmedim.
Buyurun bakın, S P K başkanınıza bakın.
Sizi
Yıllardır Bank Asya'da genel müdür yardımcılığı yaptı.
ya geç, geç bunları ya.
Dur, daha bekle. İsmi veriyorum. Doğan Başar, İnsan Kaynakları Genel Müdürü.
Ay söyleyemem bir. Ama
İnsan Kaynakları Genel Müdürü. Merkez Bankası'nda Bank Asya'nın uzmanı dokuz yıl. Buyurun Sayın Metiner. Bank Asya'ya kapısından geçeni, çatısından uçan kuşu paketlediniz, ihraç ettiniz. dokuz yıl, on yıl genel müdür yardımcılığı yapanı koydunuz S P K'nın başına, uzmanlığını yapanı aldınız, personel genel müdürü yaptınız Merkez Bankası'nda.
Uğur Bey, Mehmet Metiner, Uğur Bey.
Yani onu orada siz değil, orada
Şimdi şöyle bir dakika.
Uğur Bey, ben sizi eleştirmedim ki, siz niye rahatsızlık duydunuz?
birileri, ama ortaya çıkınca biz.
O
Partinizi de
Sayın
Mehmet Bey,
eleştirmedim.
Metiner, o zaman siz demeyeceksiniz. İYİ Parti'nin hükmü şahsiyeti nettir. İYİ Parti'nin duruşu bellidir. Şu an Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ittifak ortaklarıdır kendini FETÖ'nün kanalının önüne zincirleyen.
e, şöyle sevgili sevgili konuklarım bir saniye.
Hakikati unutmayın, vatandaşın da aklıyla dalga geçmeyin.
Şimdi e, burada olmayan isimler hakkında bir takım suçlamalarda bulunduğumuzda e, doğru olmuyor biliyorsunuz. Hepsinin söz hakkı vardır. Başta S P K Başkanı olmak üzere. Onun altını bir çizelim. E, doğrudan suçlama
Sayın Fırat, kişinin C V, burada doğrudan, doğrudan bir suçlama. İnternete girsinler, kişinin C V'sine baksınlar, C V'si orada duruyor.
doğrudan suçlama yöneltmeyelim.
Ben vahiyle konuşmuyorum, C V'si orada duruyor. C V'sine bakınca vatandaş görür. Bunların hepsini takip ederek biz tüm İYİ Partililer dersimize çalışarak çıkıyoruz.
Hayır, siz, siz niye bu kadar alınganlık gösterdiniz? Uğur Bey, onu anlayamadım.
Artık şu FETÖ'yü, bakın Sayın Metiner, FETÖ'yle ilgili yansıtmayı bırakın. Mahvettiğiniz ekonomiyle ilgili yansıtmayı bırakın.
Bir dakika.
Ülkenin sosyolojik demografisini bozduğunuz yansıtmayı bırakın.
Uğur Bey, söylediğinizin bir teki doğru değil Uğur Bey.
Sorunlarla yüzleşin. Özür dilemek de olmuyor.
Siz taşra politikacısı gibi konuşuyorsunuz.
Bakın siyasi ayağıyla ilişkin İYİ Parti'nin defalarca verdiği önergeler reddedildi.
Doğru değil. Siz bir genel sekretersiniz. Üslubunuz doğru değil.
Ya şu siyasi partiler hep beraber bir çıksınlar, şu siyasi ayağı bir bulun. Bu işleri şaibeye bırakmayın.
Hay hay bulalım.
Benim söylediğim bu.
Tamam, şöyle yapacağım ama bir
E
P K
dakika.
tamam, verdik
K'nın da siyasi ayağını
Bir dakika. Bir dakika.
teklifi.
bulalım.
İkinizin de ikiniz de çok bağırıyorsunuz.
Kabul etsin AK Parti.